Candan samimi dostlarımız ne kadar var? Kaç tane? Senin için büyük çapta bedel ödeyebilecek. Gece 2'de elin kanlı gitmiş olsan hiç soru sormadan sana yardım edebilecek. Suç da olsa seni koruyup kollayabilecek. Gerektiğinde cebindeki parayı veya evindeki parayı hiç sormadan senin cebine indirebilecek. Veya sen gece saat 1'de rahatlıkla hiç telefona filan sarılmadan kapısının zilini çalabileceksin. Çok az kaldı böyle dostlarımız. Evet. Batı hayatı bizi hep ne yaptı? Sevgiden uzaklaştırdı. İnsani ilişkilerimiz hep resmi bir ölçüye girdi. Telefon açmadan kimse kimseye gidemiyor ziyaretleşmeye. Yani kucaklaşmalarımız filan biraz formalite. Gönlümüz kucaklaşmıyor birbirine. Aramıyoruz, sormuyoruz. Hele başına bir şey geldiyse. Diyelim ki çizgi mi değiştirdi? Şeytan mı onun ayağını çeldi? Bir çelme de biz takıyoruz. Ya zaten o öyleydi. O şey mi, başka bir yere mi gitti? Ne yapalım, öyleyse uğurlar olsun. Ayağa takıldıysa esas o zaman bana ihtiyacı var. Düştüyse, hastalandıysa, arızalandıysa, sırat-ı müstakimde bir engele takıldıysa esas o zaman elini tutmam gerekiyor. Bizse giden gitsin, kalanlar yeter. Gitsin de bir insan kaybediyoruz. Şeytana bir insan çaldırıyoruz. O insan kolay mı yetişti? Nasıl kolay harcayabiliyoruz?